İddiaların odağındaki isim konuştu. Hakkındaki iddiaları reddetti. Oğuz Murat Aci'nin eşi Şükriye Aci süreci yirmi dörde anlattı. Kayınpederini suçladı.
Vefatıyla birlikte kayınpederimin istediği avukata vekaletimi verdim. Süreç o şekilde başladı ve altı ay boyunca ben tamamıyla hukuki süreci onlar yönetti, kendi yönetimindeydi kayınpederimin. Bana herhangi bir bilgi verilmedi altı ay boyunca, bana ve diğer yaralılara da. Kesinlikle herhangi bir bilgi verilmediği için altı ay sonunda da ben benim vekaletimle, benim haberim olmadan defalarca para pazarlığına oturduklarını öğrendikten sonra yeni bir avukat arayışına girdim.
Şükriye Aci kayınpederinin bu süreçte hiçbir şey yapmadığını iddia etti. Yeni avukatıyla birlikte hukuki süreci yürüttüklerini anlattı. Cihantimur ailesinin avukatıyla iletişim kurmak istediğini söyledi. Hem kendi avukatı hem de danıştığı hukukçuların dava sürecinde en iyi yolun karşı tarafla uzlaşmak olduğu yönünde kendisine telkinde bulunduklarını vurguladı.
Ama bir noktadan sonra eşimin ailesi tarafından birçok şeye maruz kaldım. Benim ve oğlumun olan malların tamamını elimden almaya çalış, çalıştılar ve tamamıyla beni öyle dımdızlak <laughs> ortada bırakmaya yönelik.
Uzun ve zor bir süreçten geçtiğini söyleyen Şükriye Aci, oğlumun hakkını korumalıydım dedi.
Ama ben buna itildim açıkçası ve ben üç dört sene daha sürecek bir dava, davayı kaldıracak durumda değilim. Eşimin ailesi de, eşimin ailesiyle de bu kadar uzun süre irtibatta kalmak istemiyorum zaten. E, o yüzden mümkün olduğu olan en kısa sürede tamamıyla bütün enerjimi oğluma aktarıp onunla birlikte yeni bir hayat kurmak istiyorum. Bu yüzden de e, ta, ceza davası sonrasında e, oğlum ve benim hakkım olan tazminat davası sonucunda alacağım e, parayı şu an e, talep ettim.
Şükriye Aci kamuoyuna yansıyan yüz milyon lira rakamını da reddetti.
Kapsamında dört milyon üç yüz bin lira gibi bir e, para gelmişti benim hesabıma. Çünkü e, mirasçıları ben ve oğlum olduğu için. Bu kayınpederim tarafından benden türlü manipülasyonlar sonucu zaten alınmıştı. E, beni bu konuda uyaran e, kayınpederimin avukatının eski ortağı Burak Bey tarafından e, yani uyarıldım, öyle söyleyeyim. Ve bunun sonucunda da ben kilitlendim. Uyarıldıktan sonra e, artık onlarla iletişimde olmayı istemedim ve böyle bir yola başvurdum. Benim için kolay olmadı. Tepki alacağımı biliyordum. Ama üzerime bu kadar iftira atılacağını tahmin edemedim açıkçası. E, dediğim gibi torununun hakkını çalan kişilerle daha fazla muhatap olmak istemedim ve hayatımı onlarsız devam etmeyi seçiyorum.
Şimdi tabii bu gelişmenin